Hazır. Ve atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. Epey bir dağınık çıkış oldu. Evet, 6 numaralı Özgün Efsanesi üzerinden Müslüm Baydan'ı düşürdü. Epey de bir dağınık çıkış oldu. Hemen öne döneyim ki koşu kısa çünkü. İlk metrelerle birlikte liderliği kapan 4 numaralı Can Geldi oldu. Bir boy kadar fark yaptı. Dışından 5 numaralı Deviren Ağa'nın uğraşları var. Bir boy kadar geriye. Öndeki Can Geldi'nin ekürüsü 3 numaralı Can'a Gelin hücumu var. 800 metre start yeri geçildi. Bu safkanın hemen bir boy gerisinde 1 numaralı Asil Karadağlı. 2 boy kadar geride iç kulvarda 8 numaralı Genda Görsün uğraşlarını izliyorum. 7 numaralı Çilekli Puding'le birlikte, Ekürüsü ile birlikte 2 boy kadar geride 11 numaralı Sahra'nın Gülü. Son 600 metreye 1,5 boy farkla 4 numaralı Can Geldi önde geldi. Hemen bir boy kadar gerisinde 5 numaralı Deviren Ağa bariyer dibinde öndeki Can Geldi'nin ekürüsü 3 numaralı Can'a Gel. 1,5 boy kadar geride 1 numaralı Asil Karadağlı. Son 400 metreye girdi safkanlar. Orta kulvarda 2 boy farkla 4 numaralı Can Geldi önde, iç kulvarda ekürüsü 3 numaralı Can'a Gel. Orta kulvarda 5 numaralı Deviren Ağa'nın 2 boy kadar geride dıştan Safterun'un, orta kulvardan 1 numaralı Asil Karadağlı'nın gayretleri var ama son 150 metre 5 boy farkla 4 numaralı Can Geldi önde geçti, içeriden ekürüsü 3 numaralı Can'a Gel ikinciliğe giriyor. 4 numaralı Can Geldi fotoyu buluyor. Ekürüsü 3 numaralı Can'a Gel ikinci. 5 numaralı Deviren Ağa üçüncü, 10 numaralı Saf Derun dördüncü, 1 numaralı Asil Karadağlı da beşinci oldu. 4 numaralı Can Geldi Nevzat Avcı ile kazandı. İkinci olan 3 numaralı Can'a Gel'le eküri koştu.